Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere üzerinizdeki ağırlıktan kurtulmak için yapılacak olan işlemi anlatacağım. Hani üzerinizde böyle karabatan gibi bir ağırlık olur. Bu sizi tamamen etkisiz bırakır. Bunu düzeltmek ve olma hale getirmek için kendinizi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana WhatsApp değil, Instagram üzerinden Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşın ve sizlere yapılması gereken işlemleri orada anlatırım. Hatta yıldızlama bakımı yapıyorum ücretsiz olarak bana orada yazan herkese. Hocam bana da ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırabilir misin, yapabilir misin diye sorarsanız orada size yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz ve elimden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi çevrenizde olan birine aşık olduysanız yakın olmanız için ikinizin arasında ısıtma işlemi yapılıyor. Bunu yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Tek yapmanız gereken aynı zamanda hocam ben ücretsiz daha bakımı yaptırmak istiyorum derseniz sorunlarınızda daha çabuk çözüm bulmaya çalışıyorum arkadaşlar.